Şimdi hem kilolu hem sağlıklı hem yağlı olmak acaba <laughs>
O ne güzelmiş, ben hemen bunu ta- talibim <laughs> böyle bir şeye.
iyi bir şey mi, olabilir mi?
Hayır, sağlıklı, kilolu, bir de bir şey daha vardı.
Uzmanlar bu konuda e, yağlı, yağlı.
Yağlı. Tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Acaba olabilir mi?
Geçmişim elliyi.
Uzmanlar bakalım bu konuda ne söylüyorlar.
Ne diyor?
Hem yağlı olup hem sağlıklı olabilmek mümkün mü?
Bana göre mümkün. <chuckles> Demek zorundayım.
Yağlı, kilolu ve sağlıklı. Bence mümkün değil.
Göbek bölgesindeki yağlanmanın kalp krizi riskini arttırdığını, kanser riskini arttırdığını, diyabet riskini arttırdığını biliyoruz.
Ama ortaya ilginç bir iddia atıldı. Sumo güreşçileri araştırıldı. Yağlı ve göbekli olmalarına rağmen kalp krizi geçirme risklerinin az olduğu ortaya çıktı. Bu sonuç akıllara şu soruyu getirdi. Hem yağlı hem de sağlıklı olunabilir mi?
Bedenimizin kas, yağ ve su oranları farklıdır. Her oranın kendine ait riski farklıdır.
Yani her kilolu ölümcül risklerle karşı karşıya demek çok da doğru değil ama...
Şu an için metabolik olarak sağlıklı olmaları bundan sonra da sağlıklı olacakları anlamına gelmiyor.
Azıcık göbekli geldiniz gözüme, ondan size soruyorum.
Yani e, hem yağlı hem göbekli hem de sağlıklıyım. Ama bunu şuna borçluyum. E, daha öncesinde ben çok spor yaptım.
İşte sumo güreşçilerini kiloya ve yağa rağmen koruyan da düzenli olarak yaptıkları egzersizdi. Yani iş dönüyor, dolaşıyor, hareketli bir yaşama spor yapmanın önemine dayanıyor. Eğer fazla kilolarınız, yağlarınız varsa bile spor yaptığınızda obezitenin getireceği risklerden kurtulmuş oluyorsunuz.
Hareket etmezseniz damar yapınız bozulur. Şişmanlığın ölüme sebep olan en önemli hastalıklarının başında damar tıkanıklıkları gelir.
Ama uzmanlar bu kadarıyla yetinmiyor. Risk almamak için siz yine de fazla kilolardan uzak durun diye uyarıyor.
Eee, tabii ki isterim zayıf olmayı ama aç geziyorum neredeyse, bu kadar. Benden bu kadar oluyor.
Sağlıklı olun da önemli olan o.
Çok şükür, çok şükür.
Arkadaşım bile Amerika'da geldi, on kilo verdi. Akşam altıdan sonra ona yemek yedirmiyorum. Bol sebze, su.
Olumlu bir haber mi değil mi sen karar ver ama yani yağlı ve sağlıklı olmak bence sumo güreşçilerini unutun, tarih canım.
Hangisi? Ya yok, onların, o Japonların falan genetik e, şeyleri, e, kodları çok farklı.
Bir de bir şey yemiyorlar.
Onları ben araştırdım, o sumoları mumoları.
Evet.
Öyle değil o. Bir ara takmıştık onlara. Baktık ettik nasıl onlar o kadar sağlıklı kalabiliyor. Bunlar bıraktıktan sonra zayıflıyor bir de. Bunlar sumo oldukları sürece yiyorlar, besleniyorlar. Onun olma e, gerekliliği o.
Ya şimdi mesela sen onu niye merak ettin de araştırdın? Ben o noktadayım.
Ben her şeyi merak ediyorum. Ya ben dünyanın en soğuk yeri neresiymiş?
Ben o noktada.
Yakutistan en sıcak yeri nere, neresiymiş? İran'ın çölleri, işte dünyada ilk insan, işte semavi dinler, onun öncesinde mitolojik çağ, ondan önce Sümer tabletleri, kaç tablet var? Zekeriya Sitchin bunu çevirmiş mi? O tab- kayıp tabletler nerede var? Ben her şeyi araştırıyorum.
Tamam, sus.
Jeopolitika, İşte ilk Amerika Birleşik Devletleri kurulduğunda kaç Amerikan başkanı suikaste uğradı, neden uğradı? Bugün işte birinci, ikinci Dünya Savaşı'nı kim çıkarttı, niye çıkarttı? Bugünkü dünyadaki haritaları kim çizdi, İmparatorluklar niye var, kaç yıl gitmiş? E, hiç ukalalık yapıyorsun, biliyor, ben araştırırım. Benim diyen adamı da bozarım.
<laughs> Biliyoruz onu.
He. Sen bakma konuşuyor, he he diyoruz tevazuyla bir şey demiyor. Şimdi şeye gelelim buraya. Ya yemek çok güzel bir şey be.
Evet.
Benim İra bir triliçe yapmış. Söyleyeyim. Yemek muhabbeti güzel. Bakayım bir reklama. üç dört dakika var.
Var.
Bak yemin ediyorum tepsi, hepinize söylüyorum şu kadardı. Yemin ediyorum. Bak.
Kendinden geçtiğini anlatırken.
Bak. E, kıza yapmış benim. Şu kadar. Şu kadar. Bende de Numan bana e, bu arada diyet yemekleri yolluyor. Ben onları yediğimi biliyorum fakat bazen unuttuğum kutular oluyor.
Ara öğünlerin minik minik onlar.
Ha, gece dedim acaba bir ihtimal midem kazındı.
<laughs>
Hani açsam bir umuttur. Hani orada bir e, top mop bir şey bulur muyum?
Yaşatan insanı.
Açtım, gözlerime inanamadım. Triliçe bana böyle bakıyor. Ben ona baktım. Biraz cilveleştik. O an ama beynimden geçenleri söylüyor. Ölümlü dünya bunu yem zaten elli üç yaşındayım. Bak insanlar koronadan ölüyor, ondan ölüyor, bundan ölüyor. Bir kere yesem ne olur zaten yarın spor yaparım. Ama bunlar saniyenin yüzde biri kadar oluyor falan derken. Şimdi ben iç ses var ya, bunu bu arada alıp e, mutfaktaki mermerin üstüne koymuşum, elimi kaşıkta buldum. Ha. Şöyle bir kaşık bir aldım ki. Şöyle yaptım bak, yemin ediyorum size. Hemen bıçak aldım. Gisela'ya şu kadarını şöyle <laughs> kestim.
Ayırdı.
Şu kadarını. Tepsinin bu kadarını yedim. Oturdum şöyle. Ee, dedim ki ya benim kız şeker yemese onu da mı bitirsem falan filan. <laughs> Baktım onu da yiyeceğim, yukarı çıkıp yattım.
Çok iyi.
Yemek kadar güzel bir şey.
Pişman mısın yediğine?
Yok.
Heh, tamam, bu önemli.
Yirin, yirin, yirin. Yirin, yürürün. Ölümlü dünya. Yiyin, sağa devrilin, <laughs> sola devrilin.